Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Akbank Mobil giriş yapamıyorum. Akbank uygulaması açılmıyor. Çözüm yöntemleri nelerdir bunu anlatacağız. Size özel Akbank şifrenizi kullanarak kolayca giriş yapabilir, bankacılık işlemlerini dilediğiniz yerden gerçekleştirebilirsiniz. Akbank Mobil'de en önemli sorun cihaz güvenliği sebebiyle uygulamaya giriş yapmıyor. Akbank'a giriş yaptığımızda uygulama giriş sayfası açılmıyor.
Çözüm yolları ise sırasıyla
telefonu kapatıp açmak, uygulamanın ön belleğini temizlemek, uygulamayı güncellemek, telefonu güncellemek, virüs taraması yapmak, uygulamayı silip tekrar yüklemek. Play Store ve App Store mağazalarından indirmediğiniz güvenli olmayan bir uygulama yüzünden olabiliyor. Kötü amaçlı ve güvenli olmayan yazılımı kapatacağız. Daha sonra Akbank Mobil uygulamamıza giriş yapacağız. Bir virüs taraması yapabilirsiniz. Bizim telefonumuzda reklamlara izin vermeyen bir DNS ayarı var. Onu kapattığımızda uygulamaya giriş yapacağız. Öncelikle ayarlar kısmına geldik. Daha sonra bağlantılar, diğer bağlantı ayarları tıkladık ve özel DNS, kendi özel DNS'mizi ayarlamıştık. Kapalı yapıyoruz. Kaydet dedik. Sizde VPN de açık olabilir veya virüs taraması yaparak kötü yazılımı bulabilirsiniz. Şimdi tekrar Akbank Mobil uygulamasına sayfamızı kapatıp giriş yapıyoruz. Giriş ekranımız geldi. Bu şekilde arkadaşlar Play Store veya App Store'dan indirdiğiniz güvenli olmayan kötü yazılımı kaldırarak sorunu çözebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.